Selam arkadaşlar, ben Örgü Tadında Zeynep. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bu güzel, ünlü, meşhur bir markanın çantasını birlikte öreceğiz. Çok güzel oldu, çok eğlenceli, 2 günde örebileceğiniz basit, anlaşması da gayet güzel bir çanta oldu. En azından ben çok severek ördüm. Umarım sizler de beğenirsiniz. Çantama geçmeden önce size bir hatırlatma yapacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Şimdi ise çantamın malzeme listesine geçecek olursak, benim elimde bu normal çile şeklinde sarılı, pardon sarılı diyorum, çile şeklinde kağıt ip vardı. Ortalama 260-270 gram gitti. 300 gram kadar elinizde bulundurmakta fayda var. Bu şekilde bakın, benim dediğim gibi vereceğim ölçülerde bu şekilde çıktı. Örneğimize gelirsek arkadaşlar, örneğimiz 3 ve katlarından oluşuyor. Çantamızın şu formatını vermek için de burada 8'e bölmemiz gerekiyor ördüğümüz örgünün sayılarını. Bunları zaten ben videonun içerisinde size ayrıntılı bir şekilde paylaşıyor olacağım. Burada oval bir taban çalıştım. Şu şekilde göstereyim. Bakın bu şekilde oval bildiğimiz bir taban çalıştım. Sizler isterseniz buna hazır tabanda da çalışabilirsiniz. Önemli olan yukarıdaki sayıyı tutturmaktır. Tamamen buradaki taban size kalmış bir şey. Ben orijinali gibi yapmaya çalıştım en azından. Bu şekilde saplarını da hapishane işi dediğimiz olaydan sap işi ördüm. Sapları 37 santim arkadaşlar. Şimdi hemen ben çantanın ölçülerini de size verip hemen hızlı bir şekilde çantamızı örmeye başlayacağız. Şu şekilde hemen bakın çantanın ebatını vereyim size. 30 santim eni, şu şekilde de göstereyim. 38-39 santimde boyu oldu sapı hariç. Sapını da 37 santim yaptım arkadaşlar. Bu şekilde, ama bu ölçüler arkadaşlar örmüş olduğunuz yani ip, tığ ve elinizin farklılığından dolayı sayılarda oynama mutlaka olabilir. Buna çok takılmayın arkadaşlar. Büyütüp küçültmek de dediğim gibi sizin elinizde, ipinizin inceliğiyle kalınlığıyla da alakalı. Ben genel olarak size her türlü püf noktasını ve güzel örüm şeklini paylaşacağım. Sizler de umarım yapar, örüp takarsınız. Bu şekilde. O zaman hadi geçelim örgüye.
Evet arkadaşlar, şöyle kameramı birazcık daha netleştireyim. Evet. Şimdi arkadaşlar kağıt iple size göstermem zor olacağı için tabanına ben normal bir iple başlıyorum. Sizler bunu rafya veya da kağıt ipiniz üzerine uygulayabilirsiniz. Burada önemli olan arkadaşlar, ilk zinciri oldukça gevşek başlayın. Çok aşırı da değil. Eğer çok eliniz sıkı yapamıyorsanız da tığ numaranızı bir üst, yani atıyorum 2,5 ise 3, 3,5 ise 4 gibi bir numara yüksekle başlamanızda fayda var. Şimdi ise arkadaşlar ipimi bağladım, bakın zincirlerimi çekmeye başlıyorum. Arkadaşlar 34 adet sıkı zincirimizi çekip gelelim. 34 adet zincir olacak. Evet arkadaşlar, 34 zincirimizi çektik. Hemen bakın şöyle çeviriyoruz. Şuralarda görmüş olduklarınıza batacağız. Bakın birinciye değil zaten, hemen ikinciye, zaten hemen onlar da belli olur. Eğer burada zorlanırsanız, yani bunu yapmamızdaki amaç arka taraftan da gittiğimiz zaman delik oluşmuyor. Ama zorlanıyorsanız direkt bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi şöyle arkasını çeviriyoruz. Dediğim gibi şuradaki bakın sırt görünen yerlere şöyle şunlara batacağız. Şimdi ilkine battık. Aynı sık iğnenin içerisine bir tane daha batıyoruz. Şimdi düz örmeye devam ediyoruz. Son sık iğneye kadar düz bir şekilde sık iğnelerimizi yapalım. Gelelim, buralarda çok videoyu uzatmak istemiyorum. Sizler dediğim gibi son sık iğneye kadar şuralara bakın görünen yerlere batarak son sık iğneye gelelim. Evet, şimdi ben sonuna kadar geldim. Burada ikinciye batmıştık arkadaşlar ve çift yapmıştık. Arada 31 adet sık iğnemiz olacak. Şimdi son sık iğnemizin içerisine de 5 adet sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın zincirimizin diğer üzerine döndük. Belli zaten batacağımız yerler. Bakın şuralar. Yine buradan başlangıç noktamıza kadar örüp gelelim. Düz bir şekilde hiçbir şey yapmıyoruz. Bir iki tane hatta şu şekilde yapayım ben size. Görün.
Bakın şu ipimi de buradan yürütüyorum. Bakın hemen karşılarında zaten yerleri belli. Karşılıklı dediğim gibi başa kadar örüp gelelim. Evet. Aradaki 31 sık iğnemi yaptım. Bakın ilk battığım yer 2 tane yapmıştım. Şimdi oraya batıyorum. 1, yine aynı yere 2 ve 3. 3 sık iğnemi yaptım. Yani toplamda burası da 5 sık iğnemiz olmuş oldu. İlk başlangıç noktamıza şu şekilde batarak bir zincirimizi de çekiyoruz. Çok pardon, özür dilerim. Burada 3 değil 2 yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunun sebebi de bakın buraya battığımız zaman şöyle göstereceğim şimdi. Bakın bu ilmek kaydırmayı da bir tane sık iğne olarak düşüneceğiz. Yine yani toplamda geçişler daha düzgün olsun diye. Şimdi bakın bitirdim. Bir zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Hemen yine aynı yere bir sık iğnemi yapıyorum. Hemen diğer yanına geçiyorum. Bir çift yapıyorum bu kez. Arkadaşlar bu köşelerde üçlü artımlar olacak. 3 kez her sırada 3 tane artım olmuş olacak ki oval tabanı elde edelim. Şimdi ne yaptık? Bir tek yaptık, bir çift yaptık ve bu aradaki yine 31 sık iğnemizi dümdüz, hiç artırma eksiltme yapmadan dümdüz bir şekilde örüp gelelim. Evet, 31 sık iğnemi, aradaki 31 sık iğnemi ördüm. Şimdi geldim buradaki beşli artırmaya. Şimdi hemen bir çift yapıyorum arkadaşlar. Bir tek yapıyorum. Bu birinci çiftim oldu. Şimdi tekrar bir çift yapıyorum. Bir tek yapıyorum. Bakın bu da ikinci oldu. Şimdi ise tekrar bir çift yapıyorum. Şu şekilde de bakın gösterirsem eğer 1, 2, 3, 4, 5, 5 sık iğnemin içerisine bu şekilde 3 tane artırma yapmış oldum. Yine buradaki 31 sık iğnemizi örelim. Başlangıç noktamıza gelelim. Evet, 31 sık iğnemizi ördük. Şimdi ise hemen bir çift yapıyoruz. Tekimizi örüyoruz. Bakın burası ilmek kaydırma noktamızdı. Burayı da sık iğne saydığımız için bir çiftimizi de buraya yapıyoruz. Şimdi ise hemen bakın başlangıç noktamıza ilmek kaydırmamızı yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bir zincirimizi çekiyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar.
Aynı yere bir sık iğne yaptık. Bir sık iğne yanına yaptık ve çiftin üstüne tekrar bir çift daha yapıyoruz. Yine buradaki 31 sık iğnemizi düz bir şekilde örelim. Bu başlangıca gelelim. 31 sık iğnemizi düz bir şekilde ördük. Şimdi tekrar bir tek alıyoruz. Bakın artırma noktamızın üzerine tekrar bir artırma yapıyoruz. Bu birinci artırmamızdı. 2 adet sık iğnemizi örüyoruz düz bir şekilde. Tekrar bir sık artırma daha yapıyoruz. Bakın bu da ikinciydi. Tekrar 1, 2 sık iğne öreceğiz. Üçüncü artırmamızı da yapacağız. Ne dedik? Her zaman başlarda üçer sık iğne arttırmış olacağız. Yani toplamda 3, 6, 6 adet sık iğne artırmış oluyoruz her sıramızda. Şimdi yine 31 sık iğnemizi düz bir şekilde örüp buraya gelelim. Evet, 31 sık iğnemizi ördük. Şimdi yine devam ediyoruz. Bakın bir tekimi ördüm. Hemen yanına bir çift örüyorum. Şimdi 1, 2 tekimi ördüm. Çiftimi örüyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi ne yaptık? Yine 1, 2, burada da bir tane artırma yapmıştık. 3 adet artırmamızı yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi tekrar buraya ilmeğimizi bağlıyoruz. Bu şekilde bu sıramızı da bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bir zincirimizi de çektik arkadaşlar. Hemen tekrar teklimizi örüyoruz. Şimdi bu artırmalardaki yerler sivrilmesin diye yine bu kez artırmaya değil de bir öncekine. Şimdi 1 sık iğnemi çektim, 2. Şimdi bakın şurası artırma noktamızda, normalde bunun tepesine yapmam gerekiyordu ama hemen bir önündeki sık iğneye artırmamı yapıyorum. Burayı da düz bir şekilde örüyorum. Yine bir artırmamı yapmış oldum. Yine 31 sık iğnemizi düz bir şekilde, ortada kalan 31 sık iğnemizi düz bir şekilde örelim. Diğer başa gelince de yine aynı şekilde üçlü artırmamızı bu kez farklı yerlerden yapacağız. Şimdi arkadaşlar bakın geldim yine artırma noktama. Burada normalde tekrardan bir sık iğnemi aldım. Şöyle göstereyim. Bakın artırmanın üstüne artırma gelmişti. 31 sık iğnemi ördüm. Şimdi ise kaydırma yapacağız. Burada bir öndekinden yapacağız. Şimdi bir tane yine düz örüyorum. Hemen önündekine. Bakın bu şekilde.
Artırmamı yaptım. 1, 2, 3 sıkı iğnemi ördüm. Hemen bir önündekinden artırmamı yapıyorum. İkinci artırmam oldu. Yine devam ediyorum. 1, 2, 3 sıkı iğnemi ördüm. Hemen önündekinden tekrar bir artırma daha yapıyorum. 1, bakın şu şekilde bakın ördüm. Yine 31 ilmeğimi burada koruyarak öreceğim. Arkadaşlar burada önemli olan artırmalar kafanızı karıştırmasın. Önemli olan bu köşelerde üçer tane her sırasında artırma yapmak. Geleceğiz burada da bu şekilde. İlmeklerinizi de isterseniz her seferinde sayın. Hatta buraya ilmek belirleyici de koyabilirsiniz kafanız karışıyorsa. Her defasında sıramızda üçer buradan, 3 de buradan 6 adet artırma yapmış olacağız. Bunu da kaç defa yapacağız? 5 sıra yapacağız. Bu şekilde. Şimdi yine düz ilmeklerimizi örelim. Bu başa gelelim. Evet, aradaki sık iğnelerimi düz ördüm. Bakın yine artırmanın yanına hemen bir artırma yapıyorum. Yine diğer artırmanın yanına kadar düz örüyorum. 3 sık iğnemi hemen dibine yine bir artırma daha yapıyorum. Son sık iğnemi de örüp birleştiriyorum arkadaşlar. Bir zincirimi çekiyorum. Arkadaşlar şimdi bakın 1, 2, 3, 4. sıradayız. Son sıramızı yapacağız. Burada dediğim gibi ilmek sayınızı sayın. 90 adet olması lazım ilmek sayınız. Her sırada zaten sayarsanız, yeni öğrenenler için söylüyorum bunu özellikle, yanlış çıkmaz. Sonuçta sökmek zorunda da kalmazsınız. İlk başta başladığımızda 31 burada, 31 de burada, 62, beşerden onar da buradaydı. 62, 72, 72 sık iğnemiz oluyor İlk başladığımızda. Daha sonrasında 72, 6 sayacaksınız. 3 buradan, 3, 3 buradan. O şekilde sayarsanız eğer sıranız doğru çıkacaktır. Şimdi yine arkadaşlar dediğim gibi burada da kafanız karışmasın. Üçer tane istediğiniz yerden yapabilirsiniz. 3 tane sonuçta artırma olacak ama ovalliği korumak için farklı yerlerden yapıyoruz. Yine arkadaşlar hemen ilk sık iğnemi yaptım ben. Hemen buraya ikinci, evet buraya yapayım. İlk sık iğne artırmamı yaptım. Bakın diğer ilmekleri düz bir şekilde öreceğim. Hiçbir şey yapmadan. İlkini zaten buradan yapıyorduk. İki tanesini buradan yapıyorduk. Bu şekilde Diğer köşe noktasına kadar düz bir şekilde örüp gelelim. Evet, yine dediğim gibi düz bir şekilde ördüm. Bakın artırmanın hemen yanına geçtim. Artırmanın üzerine battım. Bir yanına geçiyorum. Evet, buraya yapayım. Hemen yanındakine bir artırmamı yapayım. Yine devam ediyorum. Dediğim gibi önemli olan burada artırmaların üzerine denk getirmemek. Hemen buraya da bir tane artırmamı yaptım. Yine düz bir şekilde örüyorum. Artırmamı geçiyorum. Bir sık iğne daha ördüm ve buraya bir artırma daha yaptım. Bakın ovalliği vermek için bakın oval bir görünüm oldu. Yine burayı uç noktaya kadar düz bir şekilde örelim buradaki sık iğnelerimizi. Evet, bakın geldim ben yine bu kez buranın hemen yanından yapmak istiyorum ben artırmamı. Şimdi düz bir şekilde örüyorum. Hemen yine buraya bir artırma daha yapıyorum. Ve diğer kalan ilmeklerimi de düz bir şekilde örüp ilk sık iğnemin içerisine ilmek kaydırmayla bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar artırmamız bitti. Bakın hemen şuradan sayalım. Şurası başlangıç zincirimizin olduğu nokta. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sonuncusu da 5 arkadaşlar. Bu şekilde 5 sıra artırmamızı yaptık. Oval bir şekilde tabanımızı oluşturduk. Köşelerde 3'er, 3 burada, 3 de diğer tarafta 6 olmak şartıyla her sırada artırmamızı yaptık. Şimdi arkadaşlar burada 3 sıra 96 sıkı iğnemizi, bakın 96 olmak zorunda çünkü diğer türlü örneğimiz olmaz kurulumu. 96 sıkı iğnemizi tamamlayalım. 3 sıra boyunca, yani burası bakın 1, 2, 3, 4, 5. sıradaydı. 6, 7, 8, 8 sıra şeklinde örelim. Şuradan da göstereyim size. Çünkü şimdi ben bu iplikle örmeyeceğim. Size direkt şeye geçeceğim. Bakın şöyle gösterirsem eğer. Bakın şurası başlangıç zincirin olduğu nokta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi 96 sık iğnemizi 3 sıra daha koruyup örelim. Beni örmüş olarak varsayalım. Şimdi ben direkt kurulumuna geçiyorum örneğimizin. Şimdi arkadaşlar Ne yaptık? Bağladık ipimizi, şeyimizi, ilmeğimizi, bir zincirimizi de çektik. Hemen uzatıyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Aynı noktaya arkadaşlar. 1, bakın yine uzattım. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Aynı noktaya batıyorum yine. 2, tekrar tığımın üzerine aldım. Tekrar batıyorum ve kaç oldu bu? 3 oldu. Şimdi bakın bu şekilde bağladım. Şimdi bir zincirimi çekiyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Yine aynı sık iğnenin içerisine yine 3 kez batacağız. Tığımın üzerine ipimi aldım. Aynı sık iğnemin içerisine 1, 2, 3. 3 kez battım. Tekrar hepsini birlikte çektim. Burada bağlama işlemi yapmıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar yine artırıyorum. Bakın hiç zincir çekmedim. Dikkat edin. 1, 2, 3. Üçüncüye batarak tekrar yine aynı şekilde ipimi tığımdan uzattım. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. 1 oldu. Bu 2, 3. Bunu şimdi tekrar çekiyorum ve bağlıyorum artık. Bir zincirimi çekmiş oldum. Bir zincir daha çekiyorum arkadaşlar. Tekrar tığımın üzerine ipimi alıyorum ve aynı noktaya. Yani burada V'leri oluşturuyoruz arkadaşlar. Bakın 1, 2 ve 3. Bakın tekrar hepsini birlikte çekiyorum. Artık burada zincir çekmiyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Hemen 1, 2, 3.'ye. Bakın bu şekilde birinciyi yaptım. Tekrar ikinciyi, bu şekilde üçüncüyü. Tekrar çekiyorum hepsini birlikte. Bir zincirimi çekiyorum. Bir zincir daha çekiyorum ve aynı noktaya, aynı sık iğnenin içerisine 1, 2, 3. Bu şekilde tekrar çekiyorum. Bakın burada zincir artık çekmiyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. 1, 2, 3.'ye. 1, 2, 3. Tekrar çekip iki zincirimi çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bu şekilde fıstıklarımızı oluşturuyoruz. Bakın V'leri. Sonrasında da bir üstte bunların içerisine yapacağız. Ben bunu yapıp geleceğim. Size şuradan da göstereyim. Bakın burada daha iyi anlaşılır. Şunları yapıyoruz. İki zincir çektiğimiz V'lerimiz bunlar. Dediğim gibi bunu komple dolanalım. İkinci sıraya da geçeyim. Daha sonrasında zaten düz bir şekilde hiçbir işlem yapmadan öreceğiz.
Evet, bakın ben bitirdim. Tabi sizinki böyle marullu olmayacak diğer iplikle ördüğünüz zaman. Bu şekilde. Şimdi isterseniz fıstıklarımızı da sayalım. 32 adet fıstığımız olacak. Hemen şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 ve 32. Hemen arkadaşlar devam ediyorum. Bakın. Hatta şu sonunu birlikte tekrar yapayım sizinle birlikte. Tekrar bakın artırıp aynı sık iğnenin içine 1, 2, 3 kez bunu çekiyoruz. Zincir çekmeden hemen arkadaşlar bakın şu ilk yapmış olduğumuz fıstığın içerisine iki zincir çektiğimiz yere bunu buraya ilmek kaydırmayla bağlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar uzatıyoruz ve yine aynı şekilde 1, 2, 3 topluyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz ve aynı yere bakın aynı zincirin içerisine 2 zincir çektiğimiz yere 1, 2, 3 yine topluyoruz. Bu kez zincir çekmeden tığımızın üzerine aldık. Hemen yandaki fıstığın bakın içerisine buraya 1, 2, 3 topluyorum. 1, 2 zincir çekiyorum ve aynı iki zincir çektiğimiz boşluğa 1, 2, 3 çekip topluyorum. Yine hemen tığımın üzerine ipimi alıyorum ve yan tarafa geçiyorum. Burada da yine aynı 1, 2, 3 topluyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen yine aynı yere 1, 2, 3 bu şekilde. Hemen yan tarafa geçiyorum. Yine 1, 2, 3 çektim, topladım. 1, 2 zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar bakın. Örneğin kurulumu da bu. Yine buraya geldiğimizde buraya yapacağız. En sonunda zincir çekmeden direkt hemen bakın ilk başlangıç yaptığımız iki zincirli olan kısma ilmek kaydırmayla bağlayacağız. Bir zincir çekip bir üst sıraya geçeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar hiçbir şey yapmadan 32 tane fıstığımızı Koruyarak dolana dolana örgümüzü örüyoruz. 12 fıstık olana kadar. Bakın bu birincisiydi. Şuradan gösterirsem daha iyi olur. Bakın birincisi, ikincisi. Bu şekilde 12 fıstık olana kadar. Hani ben orijinali gibi yaptım. Sizler isterseniz daha uzun yapabilirsiniz veya daha kısa da yapabilirsiniz. 12 sıramızı örelim. Daha sonrasında da çantanın kulp kısmındaki V'lerini yapmaya geliriz.